Sevgililer günü geldi çattı. Tatlışlıklar, ponçiklikler, her sene aynı hediyeler. Merak etmeyin, geçecek. Hadi Yusuf abi.
Vur şu ayıları Yusuf abi. Vur Yusuf abi, vur Yusuf abi. Vur şu balonları Yusuf abi. Kalpli baklava mı olur abi?
Kalbi kolyeden baydık abi.
Vur Yusuf abi, vur Yusuf abi. Vur Yusuf abi, vur Yusuf abi. Vur Yusuf abi, vur Yusuf abi.
Bir sevgililer gününü daha soğukkanlılıkla kutluyoruz. Bir gün değil, her gün seviyoruz. Teşekkürler Yusuf abi. GNÇ, gel bence.